Bu videomuzda sizlere Medyum Dolunay hocamızla alakalı olarak karşınıza çıkartmış olduğumuz tılsım büyüsünden bahsetmek istiyoruz. Malumunuz tılsım büyüsü insanların ihtiyaçlarına dokunan ve bu konuda gerçekten önemli cevapları ortaya çıkartan bir büyüdür. Tılsım büyüsü hepimizi etkiler ve tılsım büyüsünü yaparak karşı insanı doğrudan etkileme şansı verirsiniz. Ve kendinize alakalı da bazı ihtiyaçları tılsım büyüsüyle giderebilirsiniz. Bu büyünün özellikle karşı tarafı etkilemesi, karşı tarafa zarar vermesi ya da kendinizle alakalı aşk konularını daha hızlı bir şekilde çözüme ulaştırmanız gibi düşünceleriniz için tılsım büyüsünden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu büyü çeşitlerini en doğru, en mantıklı şekilde organize etmeniz olacak. Bu konuda da biz sizlere Medyum Dolunay hocamızı öneriyoruz. Medyum Dolunay hocamız tılsım büyüsü konusunda gerçekten yıllardır çalışma yapan bir hocadır ve bu alaka ve bu ilgiyle sürekli çalışmasına devam etmektedir. 0555 171 85 40 numaralı telefondan Medyum Dolunay hocamıza ulaşabilirsiniz. Tılsım büyüsü konusuna en etkili şekilde Dolunay hocamızın hizmetlerine dair daha rahat bir şekilde dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan bütün sorular için bize ulaşmanız yeterli olacaktır. Tek bir tıklamayla bütün sorularınıza cevap bulabiliriz. Tılsım büyüsü konusunda da bu şekilde ilerleyebiliriz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yönetmenim duşta şimdi. Birazdan çıkacak. Sizi şöyle alalım.